Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere C S itemlerinizi nasıl gerçek paraya çevirip nasıl çekebildiğinizi göstereceğim. Şimdi sitemizi biliyorsunuzdur, önceden bir video attım, bilmiyorsanız da unutmazsam eğer sağ üstte koyarım, yoksa siz girip, e, kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya koyduğum linkten de zaten siteye kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdi sizin envanterinizde eşyalarınız var diyelim ve siz bunları gerçek paraya çevirmek, e, Bynogame dışında hani daha farklı, daha az fee kesen yerlere arıyorsanız eğer, bu site onlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Tabi siteye girdiğiniz zaman, e, bonus kısmından arkadaşlar benim kodumu kullanmayı unutmayın. Şurada enter promo kod yazıyor. Buraya büyük harflerle Mustafa yaz, Mustafa yazdık. <laughs> Mustafa yazdığınız zaman size kaç veriyordu? elli sent veriyor. Aynı şekilde burada Telegram'ı yaptığınız zaman, doğruladığınız zaman da otuz sent veriyor. Ve seksen sent bir bakiyeniz oluyor. Bunu da direkt koşulsuz, şartsız çekebiliyorsunuz. Şimdi siteye girdiğiniz zaman deposit kısmında C S iki Instant var. Gördüğünüz gibi buraya giriyorsunuz. Burada sizin, e, trade U R L'nizi soruyor. Lan dur. Siz buraya trade U R L'nizi girdiğiniz zaman burada sizin eşyalarınızın ederleri, fiyatları gözüküyor. Siz buradan işte eşyalarınızı koyuyorsunuz, attınız buraya. Sonra Pay with Skins diyerek itemlerinizi siteye aktarıyorsunuz arkadaşlar. Ardından tekrardan siteye dönelim. Şimdi siteye geldiğiniz zaman sağ üstte bir bakiyeniz olacak. Burada arkadaşlar kriptolar var. Kripto olarak hangisini istiyorsanız artık bu size kalmış tamamen. Burada en düşük miktar beş dolar. Bakın yazıyor zaten şurada. Bazılarında on dolar, bazılarında yüz dolar, bazılarında işte on dolar, yüz dolar değişiyor. En düşük Tron olduğu için, beş dolar olduğu için beş dolarlık bir eşyanız varsa buraya T R C yirmi kripto adresinizi yapıştırıp paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle kripto olarak itemlerinizi çekebiliyorsunuz. Gayet basit, gayet güzel bir yöntem yani, bunu deneyebilirsiniz. Tabi burada, e, item olarak da çekebilirsiniz. Attığınız eşyaların değeri ne kadarsa, atıyorum bir beş on tane eşya atarsanız onu birleştirip çekmek isterseniz bu da tamamen size kalmış. Ve bunda da hani belli bir, e, dolar limiti yok. İstediğiniz gibi çekebiliyorsunuz arkadaşlar diyorum. Ve artık bu videomuzun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.